İkisini de aynı atmaya özen gösteriyorum. Bu A101, bu BİM, dediğim gibi karışmasın. Bir kağıt havluyu ıslattım. Şöyle BİM'in ekmeğinin kenarına şöyle hafif de kaldırıp altına doğru koyuyorum. Kağıt olan BİM'in ekmeği şöyle yakından da göstereyim. Herkese merhabalar. YouTube'un fırını Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Son zamanlardaki gıda fiyatlarındaki artışın birçok kişiyi evde ekmek yapmaya yönlendireceğini düşündüğümden dolayı BİM ve A101'de satılan bu iki unu birbiriyle mukayese edeceğim. Hakkaniyet ilkelerine dayalı olarak iki undan da ekmek hamuru yoğuracağım. Aynı sürede, aynı yöntemle, aynı su ve aynı fırın pişirme ölçüsüyle yoğurup pişirip sizlere sunacağım. Sizlere fikir vermesi açısından fiyatlarına gelince A101'den almış olduğum un 12 lira 45 kuruş, BİM'den almış olduğum un ise 12 lira 75 kuruş. Hemen hemen aynı fiyatta. Yalnız tabii bu fiyatlarda hiç de uygun fiyatlar değil. Marketler için konuşmuyorum. Genel olarak kesinlikle temel gıda maddesi olarak. Videoya başlamadan önce videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet, önce BİM efsane unumuzu tartıyoruz. Unit'i değiştirmişiz. Niye? 149. Hayır. Tamam. Birimi değiştirmişiz. Kaç oldu? 288. Hayır. 250 gram yapacağız. Fazlasını alayım. 245. 257. Terazi ters olduğu için ters göremiyorum. 252. İkisini alalım. 251. Biri de alıyorum. 250. Şöyle kenara alıyorum. Şimdi de A101'in YN ununu kabımıza dökelim. Tartı kabımıza. 190, 229, 233, 250 tam net geldi. Evet.
250 gram. Şimdi tarayı sıfırlayalım. Suları ben daha önceden bardaklara aldım ama size de yine şöyle bir bardakla beraber tartayım. 344, 346, 2 gram arada fark var. Sular 150 milidir. Bardakla beraber tabii ki öyle 300 mili su veremezsiniz. 150 mili su. Tabii una göre değişir. Belki biri daha fazla su yer, biri daha az su yer. Benim kanaatimce BİM'in unu daha fazla su kaldıracak gibi geliyor bana. Evet, burası BİM'in bölümü, burası A101'in bölümü. Tesadüf oldu. Bu A101'in rengine de uydu bu. A101'in rengi de böyle bir turkuaz renk. Şimdi 250 gram un, 150 mili su, 7 gram yaş maya. Yaş maya da en iyisinden kullanıyorum. Pakmayadan kullanıyorum. 5 gram tuz. İkisinde aynı. Sular ikisinde musluktan, unlar oda ısısında. Şimdi ikisini de sırayla yoğurup bakacağız. Şimdi öncelikle maya tuzu, zaten hepsi aynı ölçüde. Şöyle kenara alalım. Maya tuz sonra ilave edeceğim. Evet, BİM'in ununu döktüm. Şöyle küçük bir havuz yaptım. A101'in ununu da buraya dökelim. Evet. Suları döküyoruz. Havuzların içerisine. Şöyle. Önce bunu karalım bakalım. Evet. BİM'in ununun hamurunu yoğurdum. Şöyle 2 dakika kadar yoğurdum. Şimdi elimdeki streçle saracağım. Şu şekilde streçliyorum. Üstüne yine şunu kendi şeyini koyalım. Şöyle. Bu burada dursun bu şekilde. Sıra geldi A101'e. Evet, A101'in hamuru biraz daha yumuşak oldu. Dediğim gibi çünkü BİM'e göre çok fazla su kaldıran bir un değil. Bunun yanlış anlaşılma olmasın. Bu sadece bir usta olarak gözlemlerimi söylüyorum. Herhangi bir yönlendirme değil.
Evet, üstüne streç çekiyorum. Onun da aynı şekilde A101'in de kendi rengindeki kabın üstüne koyuyorum. Bu şekilde yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Evet, hamurlarım yarım saat dinlendi. Şimdi bu BİM'in hamuru, bunun diğerini açmıyorum ki hemen şey yapmasın, kuruma yapmasın. Üstüne tuzunu ilave ediyorum. Önce tuzu hamura yediriyorum. Evet, hamurun tuzunu verdikten sonra 3-4 dakika kadar yoğurdum. Şimdi mayasını ekleyeceğim. Bayağı güçlü bir unmuş. Benim izlenimim bu şekilde. Hamuru bu şekilde de yoğurma süresini kısaltmış olabilirsiniz. Bu şekilde de bir yoğurma yöntemi diyebiliriz. Çünkü keserek hamur yıpratılıyor. Yoğrulmuş oluyor. Evet, mayayı verdikten sonra da 3-4 dakika daha yoğurdum. Şimdi tekrar üstüne bir streç çekiyorum. Bu şekilde tekrar kapatıyorum böyle. Dinlenmeye bırakıyorum ve A101'in hamuruna geçiyorum. Evet, buna da tuzu ilave ediyorum. Evet, bunu da 3-4 dakika yoğurdum tuzla birlikte. Şimdi mayasını ilave edeceğim. Bunun mayasını ilave ediyorum.
Evet, A101'in hamurunu da yaklaşık 3-4 dakika daha yoğurdum. Mayasını ilave ettikten sonra onu da şöyle bir toparlıyorum. Bu biraz daha yumuşak hamur olduğu için bunu da biraz böyle hafif daha fazla toparlıyorum. Çünkü kendini salıyor. Yine üstüne bir streç atıyorum. Üstünü kapatıyorum ve yine dinlenmeye bırakıyorum. Evet, hamurlarım 20 dakika burada mayalandılar. Dinlendiler. Şöyle. Üstlerine biraz un atıyorum. Karıştırmayalım. A101 BİM. Hamurları şöyle yuvarlak bezelere çevirdim sıkı sıkı. Şöyle hafif bir un sereyim altlarına. Tekrar streç, kapak. Bunu da aynı şekilde kapatıyorum. Bu şekilde de dinlenmeye bırakıyorum. Evet, hamurlarım yarım saatte mayalandı. Şöyle gördüğünüz gibi. BİM'in hamuru daha çok yukarı doğru kabarıyor. Biraz daha güçlü bir un. A101'inkisi biraz daha yayvan kabarıyor. Bunun daha iyi pide olacağını düşünüyorum. Şöyle tuttuğunuz zaman belli oluyor zaten. Bakın az bir mıncıkladım. Bu hemen kendisini kenarlara doğru yaydı. Bu hala dik duruyor. Şimdi bu BİM'inki burada dursun. Önce A101'inkini şekillendireyim. Evet.
Şimdi bunları direkt tavaya mı dizsem, pasa bezine mi dizsem diye düşünüyorum. Çünkü bu salıyor kendisini. Pasa bezi hamuru toplar. Ben yine bunları önce bir pasa bezine dizeyim. Daha sonra tepsiye alırım. Evet. Karıştırmayalım. Bu BİM'in. Şöyle alayım. Bu da A101'inkisi. Şöyle. Normalde direkt tepsiye alacaktım da A101'in hamuru biraz kendini saldığı için bu pamuk pasa bezidir. Pamuk ipliğinden üretilmiş. Bu hamuru toplar, yardımcı olsun diye bu şekilde yapıyorum. Yine kuruma yapmasın diye de üstüne şöyle streçleri tekrar seriyorum. Bu da kurumasını önler. Şöyle hamurun nemini kaybetmesin diye. Evet, ekmek hamurlarım 1 saat 15 dakika mayalandı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi nasıl yapalım? Şöyle oluyor. Yalnız aynı güzel dikey atalım. Hamurların üstüne şöyle az bir un atıyorum. Bu gördüğünüz keskiyi patik niyetine kullanacağım. Fırıncılıkta hamur alma işine yarayan aparata patik denir. Şöyle tepsime aldım. Şöyle bu tarafa alayım. Siz de görün. Bu A101'in, bu BİM'in karışmasın. Evet, hamurlarımı aldım tepsime. Şimdi bu çizme aparatıyla çiziklerini atıyorum. İkisini de aynı atmaya özen gösteriyorum. Bu A101, bu BİM dediğim gibi karışmasın. Bir kağıt havluyu ıslattım. Şöyle BİM'in ekmeğinin kenarına şöyle hafif de kaldırıp altına doğru koyuyorum. Kağıt olan BİM'in ekmeği şöyle yakından da göstereyim. Düz olan da A101'in. Şimdi önceden ısıtılmış fırında fanlı ve buharlı fonksiyonda 190 derecede pişirmeye verelim. Bakalım sonuç nasıl olacak. Evet, yandım biraz. Şöyle. Ekmeklerim 190 derecede biraz yandım. 18 dakika pişti. Bakın bu kağıt olan bu BİM'in ekmeği. Şöyle yakından göstereyim. BİM'in efsane ununun ekmeği bu. Altı da bu şekilde. Bu da A101'in Yeğenler miydi? Yanlış markasını verelim bari. Yeğenler ununun ekmeği. Şöyle. Altı da bu şekilde.
Evet, A101'in ekmeği, BİM'in ekmeği. Şimdi gelelim benim yorumuma, benim kendi kişisel görüşüme, ustalık olarak yani mesleki olarak görüşüme. Şimdi gelelim 23 yıllık mesleki deneyimim sonucu benim kendi izlenimime. Şimdi bu A101'in ekmeği. A101'in ekmeği hacim olarak gayet güzel hacimde, aynı zamanda renk olarak da kıpkırmızı kızardı. Gayet güzel bir ekmek oldu. Yalnız çok fazla su kaldıran bir un değil. Ekmek için uygun bir un. Şimdi gelelim BİM'in ekmeğine. BİM'in ekmeği yine şekil olarak gayet güzel. Hacim olarak biraz küçük oldu. Bunun sebebi ise BİM'in ekmeğinin unu daha güçlü bir un, daha kaliteli bir un olduğu için daha fazla su kaldıran bir un. Bu unun daha fazla, bu una daha fazla su verilmesi gerekiyordu birincisi. İkincisi de bu unu eğer elinizde mutfak şefi var da bununla yoğurursanız bundan çok daha, yani A101'in ekmeğinden çok daha hacimli bir ekmek elde edebilirsiniz. Yalnız renk konusunda dediğim gibi A101'in ekmeği bir adım önde bana göre. Son olarak A101'in ekmeğinden A101 unundan ekmek yapabilirsiniz. Yalnız pasta börek çeşitlerine pek uygun olduğunu düşünmüyorum. Bu benim kendi görüşüm. BİM'in unundan aynı zamanda pasta börek gibi ürünlerde yapabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü gayet elastik ve güçlü bir un. Evet, bu videoyu sizler için çekerken çayımı bile oturarak içemedim. Bir taraftan çayımı içip, bir taraftan yemeğimi yiyip, bir taraftan videoyu çektim. Eğer videom yeterince izlenir, ilgi görürse, yani emeğimin karşılığı olursa, yeterince tıklanırsa bir sonraki videoda veya daha sonraki videolarda işte Şok Market'ten alacağım un, Migros'tan, Carrefour'dan, işte Tarım Kredi Kooperatifi'nin unlarını beğeniyorum ben. Oradan unların hepsini karşılaştıracağım ki sizler evde yaparken deneme yanılma yöntemiyle değil de en azından denenmiş olan gözünüzün önünde gördüğünüz şeyleri yaparsanız sizler için hem daha az masraflı olur. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni tariflerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle sanal fırında kalın. Hoşça kalın.